Dönüşümle ilgili sizin öneri, tavsiye ve diğer birikimlerinizden istifade etmek. Bunun dışında başka hiçbir amacımız yoktur. Bu bir aile toplantısıdır. Bu bir çalışma toplantısıdır. Bütün çalıştaylarda, aile toplantılarında bu açılış konuşmasından sonra basın mensubu arkadaşlarımızın dışarıya davet edilmesidir. Biz yüz yüze zaten görüşüyoruz. Ben görüşlerimi ifade ettikten sonra, ben görüşlerimi ifade edeyim, ondan sonra sizinle bunu konuşacağız. Basın mensubu arkadaşlarımız
Neyden korkuyorsunuz? Neyden? Korkarak nereye kadar varacaksınız?
şu anda dikkat ederseniz bakın,
Basını çıkaramazsınız. Hayır.
Kabul etmiyoruz. Dönüşümü de kabul etmiyoruz.
Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde, hiçbir şekilde korkarak bir yere varamazsınız.
bir müsaade edin, bir müsaade edin bana. Oturur musun?
Anasını ağlattınız eğitimin be.
Hayır arkadaşlar.
Oturur musunuz?
Lütfen kabul etmiyoruz arkadaşlar. Terk ediyoruz. Kalemlerimizi çıkarıyoruz. Salonu terk ediyoruz. Basın, basın bildirgesi okumak üzere dışarıya davet ediyorum arkadaşlar. Özdemir temsilcisiyim ben. Buyurun lütfen arkadaşlar. Çıkarın kalemlerimizi. Kırdırmayacağız kalemlerimizi. Dışarı çıkıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, çalıştaya
Lütfen arkadaşlar. Zaten sorularımıza yanıt alamıyoruz. O zaman basın yoluyla sorularımızı sorarız. Lütfen terk ediyoruz.
kalan arkadaşlarımızla devam edeceğiz. Uzak yerlerden geldiniz. Maksat hasıl olsun. Sonuna kadar dinleyeceğiz. Evet. Mikrofonumuzu sol taraftaki mikrofonu alalım. El kaldıranlar var. Konuşturacağız.
Az önce içerideki yaşadığımız travmayı hep beraber tanık olduk. Canlı tanığı olduk. Kamuoyuna mal olmuş bir meseleyi sizlerden, basından saklamak istediler. Gizlemek istediler. Sizi dışarıya çıkarmak istediler. Ama kalemin gücü, aklın gücü bir daha galip geldi. Sizleri dışarıya çıkartmadık. Ama ne yazık ki, ama ne yazık ki içeride kendimiz çalıp kendimiz oynamaya başladık. Biz sizlerin aracılığıyla da bütün taleplerimizi iletebilirdik. Bizden talep alacaklarmış, değerlendireceklermiş. Zaten Başbakanımız ben bu dershaneleri kapatacağım ve bu yasayı geçireceğim derken, bu kararlar önceden alınmıştır derken siz bize ne anlatıyorsunuz Sayın Müsteşar, Sayın Bakanlık yetkilileri? Siz bize neler anlatıyorsunuz? Biz bunlara inanmayacağız.
Biz terörist değiliz. Terörist yetiştirmiyoruz. İnsan yetiştiriyoruz. Eğitim yapıyoruz. Biz K C K örgütü de değiliz. Bu açıklamayı yapan vekilimizi tüm halkımız adına kınıyoruz. Şiddetle kınıyoruz.
İstifaya davet ediyoruz, istifaya.
Kendisini istifaya, sonra da bir özre davet ediyoruz. Sayın basın mensupları, haklı davamızı ve uğrayacağımız haksızlığı Samsun'dan, Antalya'dan, İzmir'den seslendirdik. Hükümet yetkilileri bizi dinlemediler. Dün İstanbul'da duvara seslendik. Yine duymadılar. Bugün sizlerin aracılığıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentinden, Ankara'dan bir ağaca seslenmek istiyoruz. Evet. Ağaca dönmek istiyoruz. Çünkü, çünkü ağaç meyve de verir, ağaçtan odun da olur. Bir sözümüz de halkımıza var. Ey halkım, bizlere karşı bir dayatma yapılmaktadır. Eğitim kurumlarımız bir rant kaynağı olarak sizlere gösterilmektedir. Bu bizi derinden yaralamaktadır. Halbuki bizler öğrencilerimize yardımcı olmak için bu kurumları açtık. Sizler eğitim hizmeti talep ettiğiniz için bu kurumları açtık. Sizler çocuklarımıza sahip çıkın dedik. Onun için bu kurumları açtık. Ey halkım, biz temel eğitimin alternatifi ve paraleli değiliz. Bunu iyi bilesiniz. Biz öğretimin destekçisiyiz. İşimizi de çok iyi yapıyoruz. En iyi de bunu siz biliyorsunuz. Gidin bakın, sorun üniversitede okuyanlara, mezun olanlara kaç kişi çıkar dershaneye gitmeden üniversiteyi kazanmış. Biz eğitimin yarası değiliz. Bunu iyi bilin. Biz eğitimin merhemiyiz. Merhemiyiz. Bizim gücümüz kalemimizdir. Kalemden kime ne zarar gelir? Öğretmenin kalemi çok önemlidir. Öğretmenin yazdığı yazı silinmez. Bunu herkes iyi bilir arkadaşlar. İkinci olarak halkımızı temsil eden tüm vekillerimize seslenmek istiyoruz. Bizler eğitim kurumlarımızın kapatılsın, dönüş, kapatılmasını, dönüştürülmesini ya da kamulaştırılmasını istemiyoruz. Bizler sizlere güvenerek bu kurumları açtık sayın vekiller. Yaptığınız yasalara inanarak açtık. Milletimize eğitim hizmeti veriyoruz. Suçumuz ne bilmiyoruz. Neden özel teşebbüs hakkımızı elimizden almak istiyorsunuz? Tırnaklarımızla kurduğumuz bu kurumları neden kapatmak, dönüştürmek, kamulaştırmak istiyoruz? Neden sayın vekiller? Ortalama dört yüz bin insana iş ve az sağlayan dershanelerin halkımıza zararı nedir? Bunu da bilmek istiyoruz.
Tüm vekillerimiz bilmelidir ki bize sahip çıkmadığınız takdirde bu zulmü bütün öğrenci ve velilerimize gerekirse kapı kapı dolaşarak anlatacağız.
Sen kendin dedin gelelim.
T G R T nerede T G R T ya?